Evladım bana bir şey lazım. Ay, adı şey dilimin ucunda da çıkartamıyorum. Yaşlılık işte. Hani böyle tornavidamsı gibi oluyor da bir şeye bakıyorsunuz. Hah, murakabe kalemi. Ha, kontrol kalemi. Sen ondan istiyorsun bey baba. Vereyim. Buyurun. Vallahi bravo yani lep demeden leblebiyi anlıyorsunuz. Övmek gibi olmasın. Muhittin de bana çok uyanık derler. Ha, ay, şey, o dediğinizde şimdi anımsadım. Ben de ampul istiyorum. kırk mumluk. Olur. Buyurun. Bu da ampul. Teşekkür ederim. Şimdi de K D V fişini istiyorum. Aa, bu olmadı şimdi işte bey baba. Şimdi bu karda kışta fişi çıkartacaksın. Arasına karbon kağıdını koyacaksın. Üzerine yazacaksın. <coughs> Ondan sonra da altı yüz lira için değer mi ha? Değmez mi evladım? Eh, en iyisi ben hiç almamış sayayım. Hadi hayırlı günler. Bir dakika bir dakika bey baba, ne yapıyorsun ya? Aldıkları parasını versene. Hı, e şimdi bu karda kışta cüzdanı bulacaksın. İçinden altı yüz lira çıkaracaksın, vereceksin. Böyle bekleyeceksin. Cüzdanı tekrar cebine koyacaksın. altı yüz lira için değer mi? A benim uyanık oğlum. He?